Geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımız.
Yarınlarımızın umudu sevgili öğrenciler.
4 yıl süren yolculuğumuzun sonuna yaklaştık.
Burada ayrılıyor yollarımız.
Bu bayrak yarışında artık yeni öğretmenlerin aydınlatacak yolunu.
Ve sen gideceğin yoldan eminsen hiçbir zorluk vazgeçiremez seni yolundan.
O zaman engeller sadece birer dinlenme noktasıdır senin için.
Evet, bu hayat yolculuğunda birçok sınavdan geçeceksin.
Bugünün iki yarına bedel olduğunu asla unutma.
Devam et çalışmaya.
Sonuç değil, elinden gelenin en iyisini yapman önemli olan.
Önemli olan kendi sınırlarını zorlaman.
Başkalarıyla kıyaslama kendini sakın.
Bize gereken dünümüzden bir adım ileriye gitmek.
Daima kendinle yarış.
Bir önceki kendini geçmek olsun hedefin.
Bazen zaman geçmeyecekmiş gibi görünür.
Gelecek sanki çok uzaktadır. Bıkmışsındır.
Yorulmuşsundur.
Tüm isteğini kaybetmişsindir.
Hayat her zaman iyi değildir.
Ama şunu unutma ki.
Şu an hissettiğin şey gelecek olan mutlulukla kıyaslanmaz.
Unutma.
Senin kendinden başka sınırın yok.
Biz sana inanıyoruz.
Biz sana inanıyoruz.
Biz sana inanıyoruz.
Her şeyin yok olduğu anda bile ümit vardır.
Bizler sana her zaman yol açacağız.
Ama yürüyecek olan sensin. Yürümeye devam et.
Bugünkü yaşadığın bütün sıkıntılar yarınki gücün olacak.
Çünkü hayatta karşılaştığın her sorun
İçinde bir armağan saklar.
Ve mutluluk en karanlık zamanda bile vardır.
Yeter ki ışığı yakmayı unutma.
Neredeysen oradan başla.
Ne yapabiliyorsan onu yap.
Biz sana güveniyoruz.
Biz sana güveniyoruz.
Biz sana güveniyoruz.
Sen neye hazırsan o da senin için hazır.
Artık oyunun kurallarını biliyorsun. Şimdi herkesten iyi oynama vakti.
Asla pes etme. İçindeki gücü çıkar ve devam et.
Alkışlar hep sahneye çıkanlar içindir. Sahne senin. Kendine güven ve bırakma.
Hedeflerinden vazgeçme.
Sana inanıyoruz.
Sana güveniyoruz.
Geçmişi değiştiremeyiz. Gelecek ise hala bizim etki alanımızda.
Birlikte başaracağız.